The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever.
Herkese merhaba. Bugün sizlere yine bir ders çalışma günlüğü videosu çektim. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Videoya bir gün öncesinden başladım. Akşam çantamı hazırlıyorum. Bu şekilde yapmak çok daha kolay oluyor. En azından zaman kaybını önlemiş oluyorsunuz. Ve sonunda hazırladım. Yarın erken kalkacağım için alarmımı kuruyorum akşamdan. Tek bir alarma asla uyanamıyorum. O yüzden birkaç tane kurdum. Burada alarmım çalıyor. Kahvaltı ediyorum. Okula asla kahvaltı etmeden gidemiyorum. Çünkü dersleri hiçbir şekilde anlamıyorum kahvaltı etmediğim zamanlarda. Ve hava yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor ve benim okula gitme vaktim de gelmiş oluyor. Burada okula gidiyorum. Okul yolunu da size çekmek istedim. Biraz hızlı bir geçiş oldu ama şimdi eve geldim. Saat 4 civarı. Gelir gelmez tabii ki de ellerimi yıkıyorum. Yemek yedikten sonra hemen masamı topluyorum. Çünkü artık ders çalışmam gerekiyor. İlk öncelikle planımı hazırlamakla başlıyorum. Bugün de planıma soru sayısı eklemedim.
Ve planım böyle oldu. Hemen bugünün tarihini yazıyorum. Bu arada eski not defterim bitmişti. Yeni bir de not defterine geçtim. Topluluktan da planımı atmıştım ve fark edenler olmuş. Gerçekten çok dikkatlisiniz. Her neyse, şimdi burada paragraf çözüyorum. Bu arada benden sürekli sesli vlog istiyordunuz. Sonunda çekebildim. Umarım video sizi motive eder şimdiden. Çözdüğüm 20 soruyu kontrol ediyorum. Bence renkli kalemler insana çok motive veriyor. Yani en azından bana çok motive veriyor. Bir maddemi listemden silebilirim. Şimdi mola verdim ve kendime kahve yapmak istiyorum. Bu arada videolarımda sürekli bu kardan adamlı bardağı kullanıyorum ama gerçekten çok tatlı görünüyor. Bu yüzden genelde bu bardaktan kahve içiyorum. Ve kahvem hazır. Matematikle ders çalışmaya devam ediyorum. Bu arada matematik dersi benim en sevdiğim ders. Sizin en sevdiğiniz dersler neler, yorumlara yazabilirsiniz. Kontrol ediyorum tabii ki de.
Ve bir maddemi daha listemden silmiş oluyorum. Ve kahvem de bitmiş oluyor. Burada da fen testi çözüyorum. Kontrol ediyorum. Bu kalemin rengini gerçekten çok seviyorum. Bir yanlışım vardı. Onu da ne güzel anladım doğrusunu. Bu maddeyi de listemden silmiş oluyorum. Karnım biraz acıktığı için kendime atıştırmalık alıyorum. Yani atıştırmalık olarak da Coco Pops tercih ediyorum. Ve molam bitiyor. Ben de odamı havalandırdım bu sırada ve kendime su aldım. Mum yakmak artık bende bağımlılık haline geldi. Neredeyse her ders çalıştığımda yakıyorum. Çözdüğüm bu testi kontrol ediyorum. Ve İngilizce ile çalışmaya devam ediyorum. Aslında bana göre İngilizce de güzel bir ders. Çünkü böyle yeni dillere karşı hep bir merak beslemişimdir. Ve yine testi kontrol ediyorum.
Bu maddeyi de listemden silmiş oluyorum. Fakat bugünkü bir maddeyi tamamlayamadım çünkü gerçekten çok yorgundum. Ve çok uykum vardı. Ve doğal olarak çok fazla soru da çözemedim bugün. Maalesef her gün aynı motivede olamayabiliyoruz. Bugün de benim mesela az çalıştığım bir gün oldu. Ama okul olduğunu da düşünürsek bence yine de iyi bir soru sayısı. Dediğim gibi bugün de böyle ders çalıştım. Tekrardan merhaba. Ben şimdi okuldan geldim ve sipariş ettiğim tripodum gelmiş. Şimdi onu açacağız birlikte. <laughs> Bu şekilde. Bayağıdır istiyordum aslında bundan almak. Sonunda alabildim. Şimdi bunu açacağım. Evet, içinden bu şekilde bir adet ışık çıktı. Böyle halka şeklinde. Ve bu da tripod. Tripodu. Böyle. Bu arada bunu yapmazsam içimde kalacak. Çok güzel. Neyse hadi şimdi açmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, tripodu bu şekilde. Işığı da böyle. Şimdi ben bunun tam olarak nasıl kurulduğunu bilmiyorum. O yüzden internete izleyeceğim ve kurunca tekrardan videoyu açacağım.
Tripodumun kurulumunu tamamladık. Böyle. Şimdi şu ışığını takacağım.
Şimdi ışığını açacağım. Buradan açılıyor. Değiştirebiliyoruz rengini bu şekilde.